Nur içinde yat.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak ulan, senin ellerin bağlı değil miydi?
Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açılın Allah aşkına ya. Açılın abi, açıl.
Nur içinde yat.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak ulan, senin ellerin bağlı değil miydi?
Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açılın Allah aşkına ya. Açılın abi, açıl.
Ne yapalım, kolu kırıldı.
Ya ne kırılması? Dur abi, onun ilacı bende ya. Delikanlı uzat bakayım.
Çok acıyor.
Ya acımaz, uzat sen, uzat. Oyna, oyna şöyle. Oyna. Bu, böyle yap. Çıkık. Kırık olsa duramaz zaten. Uzat. Bir yumurta olaydı sıvazlayalım.
Al bıldırcın.
Güzel. Hopa. Bunu sıvazla. Bir çubuk ver bana, çubuk ver.
Çok acıyor.
Ya acımaz anam, dur. Şey oldu tabii. Tut böyle. Tut böyle. Güzel. Bunu böyle bağladım mı eskisinden.